Merhabalar, Edip Kaya'nın Mutfağı programına hoş geldiniz. Evet, korona günlüklerimizin bir diğer etkinliği olarak pazı sarmasını e, yapıyoruz. Pazı sarması için öncelikle şunu söyleyeyim. E, iç harç olarak pirinç bıraktık, e, kuru soğan, e, yeşil biber ve maydanoz bıraktık. Tabii isteğinize göre de iç harcına, e, damak tadınıza göre e, baharat türlerinde bırakabiliyorsunuz. Hemen sarmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse bitirdim. Devam ediyoruz efendim. Kenardan tutturuyoruz böyle. Sonra bunu tencerede dağılmaması için sıkı sıkı yapmaya dikkat ediyoruz. Ve işlemi tamamladıktan sonra kardeşlerinin yanına bırakıyoruz. Hazırlanış şeklini bu şekilde tamamladıktan sonra birazdan pişme aşamasına, pişirme aşamasına geçeceğiz. Efendim, zeytinyağlı pazı sarmamızı pişirmeye hazır hale getirdik. Son dokunuşları yapıyoruz. Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar efendim tuz bırakacağız. Evet, tuzumuzu bıraktıktan sonra efendim sarmalarımız dağılmasın diye e, dolma taşını bırakıyoruz üstüne ve son olarak hazırladığımız sumak suyunu bırakıyoruz. Eşit bir şekilde her tarafa dağıtarak şöyle yapayım, siz de görün renginin berraklığını, güzelliğini. Evet, e, sumak ekşisinin birçok faydası olmakla beraber bize özellikle çok harika, lezzetli bir tat verecektir bu sumak suyu. E, bunu da bıraktıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz ve son dokunuş, altını yakıyoruz. Pişirmeye hazır hale getireceğiz.
Evet, yemeğimiz pişti, sarmalarımız, pazı sarmamız pişti ve şimdi ters çevireceğiz. bir, iki, üç. Efendim ters çevirdik ve hemen masaya bırakıyoruz. Bakalım nasıl bir görüntüyle karşı karşıyayız. Evet, sarmalarımız bu şekilde. Şimdi hemen tadına bakacağız. Efendim kusura bakmayın, sizler adına bakıyorum. Şöyle bir tane daha alayım. Genelde e, yerli yabancı izlediğim tüm yemek programlarında yedikleri yemekten sonra iyi olsun kötü olsun hep mm, mükemmel derler. Ben bir itirafta bulunacağım. Gerçekten neyse onu söyleyeceğim. Hmm, gerçekten çok mükemmel olmuş. Ellerime sağlık efendim. Harika olmuş. Efendim sizlere de bir parça gönderiyorum. Afiyet şeker olsun efendim. Bugünkü yemeğimiz e, zeytinyağlı pazı sarmasıydı. E, yayında ve yapımda emeği geçen e, kameramanım eşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Efendim afiyet olsun.